Uzundere Nasreddin Hoca Parkı'na hoş geldiniz. İyi seyirler. Nasreddin Hoca says <laughs> someone came and they asked to Nasreddin Hoca, "Hoca, Hoca, what are you doing at the lake?" <laughs> Hoca answers, <laughs> "Ha ha ha. Tamam fıstık yürü. <laughs> Ya tutarsın." Beni yuttu. Çocukları kurtardım.
Bir lokmada yuttuk hocamı. Evet, çocuk gezdiriyoruz.
Tut oğlum. Çıkaralım bak sana. Kışın da güzelmiş.
Yatsın.
Bak oğlum. Ya bir gün taşırsın <laughs> ya da bu çölden gidersin. Boynunun altına bir şey koymuşlar bak. Boyun fıtığı olmuş herhalde.
Dinozor hamile.
Buradayım. <laughs> Ben doğacağım. Dinozor beni doğuracak bence. Oradan gidersem sıçar, buradan gidersem boğulur. Kanka bir dilim versene bana. Anne. <laughs> 10 senedir İzmir'deyim. İlk defa geldim buraya. Biraz tabii park çok güzel ama biraz alaka ilgisiz kalınmış sanki. Yani etrafın çevre düzenlemesi güzel. Halk tarafından ilgi gösterilmiyor anlamında söyleyeyim. Yoksa buraya halkın ilgisini çekecek bir takım aktiviteler yapılması gerekir diye düşünüyorum. Rekreasyon alanı sadece bir oyun parkı değil burası. Yani insanların aileleriyle güzel vakit geçirebileceği, piknik yapabileceği, yeşile doyabileceği bir alan oluşmuş.
Gayet başarılı. Konserler, tiyatro gösterileri, bir takım etkinlikler yapılabilir. Tiyatro burası. Gayet de güzelmiş yani. İlk defa görüyorum. Karabağlar Belediyesi'ne ait. Bir kişilik bir amfiteyatro. Şurada bir şelale yapmışlar ama su yok maalesef. Orada gençler oturmuş. Suyun başını tutmuşlar. Kızlar afiyet olsun. Buradan normalde su akıyor muydu?
Akıyordu.
Akıyordu. Evet, kapattılar. Teşekkürler. Su akıyormuş ama görüyorsunuz kızlar burada yemek yiyorlar. <laughs> Bir şeyler yiyorlar. Zaman geçiriyorlar. Güzel bir yer. İnşallah suyu açarlarsa daha böyle bir serinlik, ferahlık da olur. Çok büyük bir şelalesi var aslında. Değerlendirilebilir. Nasrettin Hoca'ya doğru gidiyoruz. Bir bakalım baya su tutmuş mu? <laughs> YouTuber değilim, konuşuyorum ama öyle. Yani artık ne kadar olursa. Acemiyiz daha baba. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Önce iş güvenliği arkadaşlar. <laughs> Siz siz olun, güvenlik önlemi almadan bu tür hareketlerde bulunmayın. Önce iş güvenliği, önce insan sağlığı. Prenses ama çok biraz ihtiyarlamış sanki, güneşte çok kalmış. Bu Denyo da bunu kurtarmaya <laughs> gelmiş ama mükemmel erkeği beklerken yaşlanmış biraz. Bu da zaten uzaktan görünce yaşlandığını sanki böyle atını geri çevirip kaçacakmış gibi duruyor. Yedi cüceler. Ne yedilerse artık cüceler. <laughs> İşte benim adamım bu. Happy birthday. Mantar.
Gördüğüm Nasrettin Hoca'ya gelmek nasip oldu çok şükür.